Merhaba arkadaşlar. Bugün size craft materyallerinden ve basic materyallerden bahsedeceğim. Basic materyaller nasıl elde edilir? Basic materyaller nasıl geliştirilir? Gelişmiş versiyonlarına craftlanır? Ve en gelişmiş materyalleri nasıl craftlarız ve nereden elde ederiz? Nerelerden toplayabiliriz gibi bilgiyi sizinle paylaşacağım şimdi. Buyurun hemen hızlı bir şekilde oraya geçelim. Şimdi ilk yapmamız gereken, önce haritamızı açtık. M'ye bastık. Burada yukarıda Codex sekmesi var. Kitap sembolü. Buna tıkladık. Codex'e girdik. Aşağılara indik. Burada Materials bölümü var. Buradan Raw Materials'e tıkladık. Mesela Jut nereden toplanır bilmiyoruz. Geldik, buna tıkladık. İşaretledik. Geri geldik. Haritayı açtık. Geri çektik iyice. Bakın. Şimdi Jut'un nerelerden toplandığı, hangi bölgelerden toplandığını göstermekte. Şimdi ben seri bir şekilde oraya gideceğim ve nasıl toplandığını göstereceğim. Şimdi ben haritada belirtilen konuma geldim arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şurada geldim. Diyor ki Harvest Jut. F'ye basılı tutuyorum, topluyor. Bu bölgede çıkıyormuş mesela ekstra. Burada deniz içerisinde birer ikişer tane de var. Şu an mesela bak burada toplanmış. Bunu toplayamıyoruz. Şurada da vardı. Şurada da toplanmış. Toplayamıyorum. Bakın şimdi şurada da var. Şimdi onu da alacağım. Şöyle işaretli bir şekilde parlıyor zaten. F'ye basılı tutuyorum. Şimdi ana basic materyalin bir tanesini elde ettim. Nasıl toplanacağını öğrendim. Şimdi base'e gidelim. Şimdi base'imize geldik. Burada Refinery NPC'sine geliyoruz. Saint'inde.
Even my dog is ain't gonna like
Refine Items diyoruz. Provide Material diyoruz. Biz az önce ne topladık? Jut topladık. Mesela Fine Jut yapmamız gerekiyor. Fine Jut'u yapıyoruz. Craftladık. Bizden 5'e 1 veriyor. Bizden 5 tane jut alıyor. Bir tane Fine Jut veriyor. Bu sistem böyle. Basic materyalin nasıl elde edildiği ve ne şekilde craftlandığını size gösterdim ama şimdi burada Saint'te Yanita var. Bu Yanita'ya geliyoruz. Talk diyoruz, konuşuyoruz yani. Black Market'i açıyoruz. Şimdi ilk atmış olduğum video vardı. Po8 nedir diye. Orada bütün detaylarıyla birlikte bu jetonun mantığını anlatmıştım. Ben yine de hemen hızlı bir şekilde üstünden geçmek istiyorum. Bu sezonluk jetondan elde ettik. Bunu nereden elde ediyorduk? Hemen ufak bir hatırlatma.
Oyundaki bütün NPC'lerden gelebilir, etkinlik NPC'lerinden gelir, kuşatma kalelerinden gelir. Birçok yerden bunu elde edebiliyoruz ve bayağı da geliyor yani. Hani bunu siz düzenli şekilde farm atarsanız çok böyle benim gibi 300K'lara falan çıkarsınız. Aslında bu 300K bile bir şey değil aslında da. Hani ben size öyle söyleyeyim. İşte az önce mesela geldik. Ne yaptık? Manuel olarak gittik. Kendimiz elimizde işte adaya yaklaştık, topladık. Ama dedik ki ya kardeşim biz bununla uğraşamayız. Ya ben bununla uğraşmak istemiyorum. Bununla elini çekmek istemiyorum. Benim jetonum var. Benim sözüm jetonuma geçer diyoruz. <laughs> Ne yapıyoruz? Geliyoruz burada Black şeyden, Yanita'dan buradan materyali belirli jeton karşılığında alabiliyoruz. Bu raw materyallerde, yani giriş seviyesi materyallerde hepsi için geçerli. Bakın. Burada bütün materyaller var. Şöyle hızlı bir şekilde size göstereyim. Bir yandan siz de görün. Burada bütün materyalleri bulabilirsiniz. Basic materyalleri. Bunları da ekstra craftlayıp bir sonraki üst versiyonlarla geçişini sağlıyoruz. Onlar da bize en son upgrade edilecek birçok materyalin şeyini, imkanını sağlıyor yani. Bu kısımda böyle. Buradan elde edebilirsiniz. Önemli olan sizin jetonu ne kadar kastığınız ve neler almak istediğiniz. Şimdi şurada ufak bir detay var. Bakın bunlarda mesela stoklar gözüküyor. Ben mesela daha önceden almış olduğum stoklar var. Şimdi bunda mesela stok yok diyor. Bu stoklar şu an yeni sistemde bildiğim kadarıyla yenileniyor ama her hafta haftalık olarak yenileniyor. Normalde saat başı falan yenileniyordu. Şu an sistemi değiştirmişler. Bu şekilde bunu da dipnot olarak size söylemek istedim. Buradan da materyalleri aldıktan sonra gelişmiş materyallerin nasıl craftlandığını göstereceğim ve kaç çeşit materyaller isteniyor ve nerelerden elde ediliyor basic şekilde, onu da anlatayım hızlı bir şekilde. Buyurun şimdi oraya geçelim. Şimdi tekrar hızlı bir şekilde ben yine rafineriye geldim. Provide materials diyorum. Şimdi basic materyallerin belirli seviyelere kadar burada. Bakın bunlar gelişmiş versiyonları. Aynı bunlar gibi. Geldik mesela bize ne lazım? Sinew string lazım. Örnek. Ne diyor? Bizden fine hemp istiyor, fine sisal istiyor, fine linen istiyor, fine jute istiyor, değil mi? Bunları sağladığımız takdirde bize bunun craft'ını veriyor. Ne kadarlık bir sürede craftlanıyormuş bu? 30 dakikalık bir sürede craftlanıyormuş. Ama şöyle bir detay var. Bakın ben bunu size daha önceden videodan başlamadan önce işaretlemiştim. Bunları istersek haritanın birçok yerinde bulabiliyoruz. Nasıl buluyoruz? Şimdi size onu göstereceğim. Haritamızı açtık. Bakın.
Şöyle geldim. Codex açtım tekrar çok hızlı bir şekilde. Geldim buraya. Egzotik materyal dedim. Bunu kaldırdım, bir daha işaretledim. Çünkü az önce farklı bir materyal işaretliydi. Bakın. Bütün malzemelerini nerelerden toplayacağını aslında size göstermekte. Şu şekilde görüyorsunuz. Bakın bu tarafta var mı? Yok. Şimdi bunda ufak bir tüyo var. İsterseniz böyle manuel olarak bunları toplayabilirsiniz. İsterseniz belirli etkinlikler geldiğinde puan karşılığı bunları takaslayabilirsiniz ama şöyle ufak bir detay var. Belirtilen NPC'lerde bazılarına bakın. Mesela Snap String'i mesela bundan elde edebiliyormuşum. Yani bu gemiye gidiyoruz. Etkinlik gemisine bunu kesiyoruz. Farmlıyoruz. 3 tane atabiliyor, 5 tane atabiliyor. Bazen atmayabiliyor. Ama seri şekilde farmlayabiliriz. Yani bu da size bir işin kolaylığı olsun. Ben sadece bir tane materyal için gösterdim. Diğer materyalleri siz kendiniz araştırıp keşfedip bulabilirsiniz. Bu kısmı da anlattım. Şimdi size materyallerin nasıl elde edildiği, nasıl craftlandığı ve birçok dalda ve kolda nasıl elde edebiliriz ekstra kolay bir şekilde o kısmı anlattım. Umarım size yardımcı olmuştur. Bu video bu kadardı. Çok kısa bir video oldu bu. Sadece bir materyalde size bunu hemen göstermek istedim. Zaten diğerleri için de aynı şeyler söz konusu. Sadece egzotik materyallerin birkaç tanesi farklı yerlerden elde edilmekte. Onu da dipnot olarak düşeyim. Onu da bir sonraki videoda göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımı beğenip takip etmeyi unutmayın. İyi oyunlar diliyorum. Sağ olun.